Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3x Military oyununu oynuyoruz ve biraz oyun en başta çok kasıyor. Hem de video uygulaması oyunu değiştirip bakın. Bakın arkadaşlar, şuradan ekran inmiyor. Ekran inmezse burası kalıyor. Şöyle yapıp şöyle yapınca oluyor, tamam. Şimdi rebirth diyormuş. Ben rebirth yaptıramam. Rebirth'lik eşyamız yok. Hem rebirth full yapınca olabiliyor. O bir 28.000 TL. Bunu şimdi direkt şuradaki askere bastık. 8K, 6K, 5K, pencere falan diyor. Neye gidiyoruz biz böyle arkadaşlar? Şimdi savaş nereden açılıyordu onu bilmiyorum. Arkadaşlar böyle şeyler var da biz bu etkinliği yapamıyoruz. Ben yapmayı bilmiyorum. Arkadaşlar falan diyor. Şu uçağı almak için, bir uçak için yani. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Burayı bir tamir ediyoruz. Jetmiş. Zırhlı jetmiş, kamyonmuş. Şimdi buradan bir araba basma yerine gerek. Kamyonumuz var, spamlayabiliyoruz. Zırhlı jip var. Bunu da spamlayabiliyoruz. Böyle jip var normal falan. Böyle arabalarımız var da. Biz hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Bug'a girdi lan oyun. Bir reset çekeyim. Şimdi arkadaşlar bu oyunun da ikinci bölümü gelecek. Tüm oyunların ikinci bölümünü çekiyorum. Oğlum oyun ne oldu? Bug'a girdi ya. Allah'ım ya, hiç sevmiyorum böyle oyun bug'a girince. Nefret ediyorum. Şöyle bug yok oyunda. Çıkma yok, çıkma yok. Bir kere daha mı reset çekeyim ya?
Biliyorum ya. Kötümserlik hiçbir zaman savaş kazanmamış. Ne yapabilirim abi ben kötümserlik savaş? Gidiyorum. Şimdi. Ya şunları aldık. Oyun kara arabasını verdi. Zırhlı kara arabası 5. Bunu da aldığıma göre 20.000 TL kaldı. 20.000 yeter de ya. Helikopter pedi, raylar. Bakayım helikopterler ne kadar? 15.000'e ilk ayı plane'ımız varmış. 15.000. 15K kasarız diye biliyorum ya. Kasarız herhalde. 15K. Zaten aldım bile 36K bir. Buranın içinde alınacak çok şey var. Duvarlar, Walton, duvarlar dedim. Sahibi kapı 20 koymuş. Burayı tamamlayınca ne olacağını bilmiyorum. Banka şimdi burada birebir istiyor ya. Şimdi önce aşağı katı yapıyordum. Oynadığım oyunu, bu oyunu kankamla falan oynuyorum. Bunları yapamıyorum işte ben. Füze falan atacağım. Savaş açıp da kankama. Işıklar 5K. Oraya gitmem. Yol basayım bir tane. Neymiş? Elmas kesici varmış. Çok pahalı. Buna basılı tutunca ne oluyor ki çok o kadar? Merak ettim. Tutuyor. Doluyor. Işık kesiyorsa bir de bir saat ışık açmayı deneriz. Hadi be oradan. Hadi be.
Ve ATV bastım. Silahlı da silahı sıkmıyor. Bu nasıl bir şey ya? Beyzi orası kaçma yeriymiş demek. Öğrendiğim iyi oldu. Duvar duvar duvar. Kule yapacağım. Güzel. Şimdi gideyim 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 hızlı hızlı ya. Çok yavaş yürüyor karakter. Para alıp da ne yapabilirim? Millete mesela birine savaş açacağım. Bugün 53K mı 54 mü hatta? Hop, şuraya gideyim bir. Bunlar ne varmış? Bakayım. İşçi 3K'ya bir işçi aldık. 3.5K'ya bir işçi daha aldık. Duvarlar işçi. Bir işçi daha aldık. Duvarlarını yapayım. Ve para gördüğünüz gibi bunlara bitti. Nasılsa bunlardan para kazanıyorum. Pahalı ama. 54K bitti orada. 54K bitti, 54. Şimdi 4K varken 2 dakika 30K birikmiş. Çok iyi. Bir tane daha yer yapmaya yetmez ama. Biliyorum arkadaşlar, şu işçi parasına bak. Bitti gibi. Bakın. Pencerelerle çatı zaten bir olur 20K mı? Bittik ya, battık ya. 22K. Bu kerizlerden hep para kazanıyorum ya, çok eğlenceli. Kafes mafes diyorum. Kafesler ne alaka ya? Şurada ne diyor? Bike flu. Bu ne ki, 10K'ya onu da bir alayım.
Arkadaşlar, arkadaşımı evime çağırmak için kasıyorum. İmran Uğurlu kanalına abone olun. Her videomda diyorum bunu. Şimdi ben ona çok güzel gözükmem lazım hesabım falan. Burada ne basacağız ki? Banka falan mı? Open ne? Ha, anladım. Taşlı falan buradan bir şey falan basıyoruz. Ama değmez. Askerlere görüntü. Taşım olsa değer. Ama taşım yok. Hop, şunun tepesinden bir atlayayım hemen. Bu ne? Işık pencere basarım. Falan diyor da en az 100K lazım bize. En az 100K. 20K ne ya? Biraz ATV ile falan dolaşmaya çıkayım veyahut da uçak. Uçağım yok. Silah almadım hiç yanıma. Saldırıya uğrasam bittim ben. Jip zırhlı jip turek turek. Turek turek nasıl bir şey ki? Bunun tarayıcısı sıkılmış. Ben bunu İmran'a sordum ya. Ben severim, İmran taradır bununla. Biraz dolaşmaya çıkayım. Param yetiyormuş aslında. Tarayıcı tarımla gideyim, başkalarını mı tarasam dedim. İmran'a savaş mı açsam? O kadar gelişmişim. Duvar ne alaka? Anladım. Oraya şey basıyoruz. Anladık ya. Şimdi İmran Almanya seçince şu tarafta kalacak bana göre. Deniz falan geçeceğim onun için. 86K çok güzel bir meblağ benim için şu an. İleride çok kötü eski püskü bir meblağ gibi gelecek ama.
Bakın. Bakın. Ya ne oldu şimdi? Slider 2. Slider oturma şey mi? Kod girmeymiş. He, kod ne olabilir mesela? Savaş. Ha, savaş. Ha. Ha, değil ne? Ha. Gun mı? Gun da değil. Ne yapayım ben bunları ya? Neyse basıp basıp gelişip böyle İmran'a göstereceğim her şeyi. İmran benim yere bir gelince şaşacak. Etrafını tel falan kaplayacağım. Asker falan alacağım mülküme. Çünkü askerlerle İmran'ı mahvettireceğim. İmran'ı öldürecek askerlerim. Oo, arabayı ana duvar basıp arabayı sıkıştırmışız. Bir duvarda basayım o zaman, bir duvarda basayım. Gireyim şu özel mülke. Arabaya girdik. Allah, araba sıkıştı. Bu araba gitti Mef'ten. Gördüm gördüm, gözümden kaçmaz. 3K'yı bir duvarda basayım kuleye. Bu ne? Bu ne? Kamyonda göremiyorum. Kaç kapı oldu? Kamyonet. Azıcık ittireceğim, kusura bakma seni. Gitmiyordu Allah. Hadi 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 geri git o zaman. İleri git. Azıcık kenara git. Neymiş bu? Kapıymış. Kaç kaymış? 17 kalma neymiş? Ben bunu basarım. Video çekip de yapayım dedim gelişmeyi. Kankam görsün. 57K. 45K'ya şunu bassam para biter şimdi de. Basayım, 17K kalıyor zaten. 12 kaldı. Slider 4 dem var, 50K diyor. Slider 500K'da kesin. Ben battım ya, battım ya. Para bitti ya. Zenginlikten fakirliğe düştük ya. Ne bu, ne ha? Evde gösterip duruyor. Ah, ah, oldu mu? 20 zırha tıklarım öyle. Uçak geliyor, bizim olmalı. Tel kapladık etrafını yani. Ta arkaları kaplamış. Güzel. Şimdi bu kamyonun altına nasıl girmeyi düşünüyorum ben?
Biz o kamyonun altına nasıl gireceğiz? İlla gidip başka kamyon basıp da garajda mı tutayım ya? Kapıyı açarsam millet garajıma girebiliyor. Ama açmazsam ben girebiliyorum sadece. On tight truck, tightly truck arkadaşlar. Bunun arkasına kankamı tutturup savaş açabiliriz. Ups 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 be. Yuh be. Dön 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 dön. Tamam, şimdi şu kapıyı basıp şu ikinci kat diye bir şey gördüm. Onu basacağım. Hop, yavaş yavaş gidersem park edeyim bunu bir taretli tarak. Kankam da yok bu. Kıskansın benden. Kapıyı bastığım an artık bu iş benimdir. Bu iş benimdir, benim. Bu neymiş? Guild Leaders. Ne ki bu? Update Guide ne ya? Hiçbir şey anlamadığım için direkt ikinci kata çıkmaya gidiyorum. Işık bastım işte, şunu bastım işte. İkinci katın da duvarına bastım bile. Oho, ben çok geliştim bu oyunda ya. Şuradaki gördüğünüz kamyonla savaş açacağım Emirhan'a. Emirhan'la savaş açarsam içinden geçebilecek güçteyim şu an. O benden güçsüz oluyor oyunda yani. Saat kaç olmuş? 11 mi uyanmıştır bu ya. 95K yuh yuh. Çok pahalı. Bayağı da birikmiş. 50K basarız şimdi ya. Karşı slota da ister. Yok artık oraya basmaya gelmeyeceğim. 20K'yı optörlerime falan varmış. Onları yaparız. Burada git. Burada da git diyor ya. Elektrikli çit bire birikmiş. Bire bir yok. 2500 liraya bayrağımı dikecekmişim. Oo, çok iyi. Hemen yapayım onu. Ta özel asker alamadım ki ya. Bayrağımızı görün.
Şimdi ben ABD seçtim. Bu nasıl bayrak lan? Link kazıklandık. Şimdi biz nereye gidiyormuş? Aha. Aha, gemi yeri açıldı. Aha. Hadi bakayım, yok gemi almam. Daha gelişmeden gemi yok. Gelişirsek gemiyi de alırız. Sıkıntı da yok. Tank. Oo, Robux. 800 Robux mu? Oyun beni öldürmek istiyor. 800 ne oğlum? Tamam, çık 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 çık. Emirhan'ın biraz gözü korksun, gözü. İkinci katı bastım, kafes diyor, ışık diyor, çıkan 3K diyor. Şöyle kat kat olduğu belli oluyor. Ve şurası ateş rengi olabiliyor. Çok iyiymiş ya. Şimdi arayıp da desem ki kanka benim eve gel, ben çok fena yaptım 3K 3x military oyununda diyeyim falan. Yapamam öyle bir şey, şimdi kızar. Uyuyordur. 12'de kalkıyordu. Gideyim direkt kuleye basacağım ya. Kuleye asker falan yerleştireyim. Gelen kişiye takır tukur sıksın. İmran'ın dışında İmran'a da sıksın ya. Savaş ilan ediyor. Bu videoyu izlemez inşallah. Çünkü savaşı ilan edersem ben ona çok gelişip de gelmeyi tavsiye edecek, korkar. Şimdi ben ondan gelişikken o gelmez. Biliyorum ben. Kesin gelmeyecek işte. Çünkü ben ondan şu an gelişmiş bir haldeyim. Alsın İmran Beycik. Kulemiz hazır. Neymiş? Roket tareti. Uf, gelene roket atacağız. Tam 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 çabuk olayım ben ya. Roket tareti neymiş hocam? Arkadaşlar bay bay. Ben biraz daha kasıp da size ikinci bölümünü atarım.